Gibi insan kaynıyor.
Ne?
Karınca gibi insan kaynıyor.
Karınca gibi. İbo, İbo sen niye dışarı çıktın kardeşim?
Birader biz video çekmeye geldik.
Şu maskeni çek.
İşte siz niye geldiniz? Siz niye çıkıyorsunuz?
Hani sosyal mesafe? O haberlerde gördüğünüz yer işte. Haberlerde sürekli yorum yapılan şey, röportaj yapılan yer. Aha haberciler de orada zaten. Kameraman sol köşede. Evet, Kartal heykelinin oraya geldik. Meşhur dönerci burada, Karadeniz dönercisine kuyruk. Baksana abi, kuyruk olmuş başına gidiyor.
Ha oradan.
İşte e, neresi burası? Ümraniye Çarşı'dayız İbo.
Şuraya bak ya. Kaldırsana elini. Karınca gibi insan kaynıyor.
Kum gibi. Ne?
Karınca gibi insan kaynıyor.
Karınca gibi. Evet, bugün sizlerle Ümraniye Çarşı'dayız. Yasakların bittiği ilk günü bugün. Ee, bugün kapanmanın bittiği ilk günü ve sokaklar böyle.
Birader yürü.
İbo Bey, İbo Bey. Bir kameraya el sallayın. El sallayın. L C Y iki önü sırası görüyorsunuz ne kadar kalabalık. Burada da kuyruk oluşmuş.
Ne yapıyorsun birader?
İbo, L C Y iki'nin sırasını gördün mü kardeşim?
O ne ya? Harbi.
Daha devam ediyor böyle kuyruk.
Millet aç sanki amına koyayım. Kıyafet yiyecek.
He?
Millet kıyafet yiyecek.
Şu maskenizi bir indirin de yüzünüzü görelim. Tamam, geri kapat.
Polis geliyor.
Polisler görmesin hemen.
Vay şuraya bak. Vay ilerliyor. Kalabalığa bak ya. Şuradan şuraya sıra var. Kasalar da şurada. Şuraya kadar. Daha ilerliyor çıkışa kadar.
Yürü lan.
Ee, evet gördüğünüz gibi Ümraniye çarşıdaydık. Yasakların bittiğinin ilk günü ve L C Y iki'nin önünü gördünüz yani. Ulan yasaklar bitmiş ilk gün L C Y iki'de ne işi olur değil mi?
Millet kıyafet yiyor birader.
Aciliyeti ne olabilir? Abi dikkat et.
Ağzına sokayım mı?
Kapat şöyle.
<laughs>
Ha? Dost, şimdi kalabalığın merkezine geliyoruz. Bak şimdi iyi izle. İbo, İbo sen niye dışarı çıktın kardeşim?
Birader biz video çekmeye geldik.
Şu maskeni çek.
De siz niye geldiniz? Siz niye çıkıyorsunuz?
Birader şu kalabalığa bak ya, değil mi? Eyvah eyvah. İbo, İbo. El salla lan.
Ben yapmıyorum.
Şu kalabalığı görüyorsunuz. Yani kapanma bitti. Bak bak dükkanlara bak nasıl kalabalık görüyorsun.
Sıra var ya.
Sıra var ya bak.
Ben şimdi çok sıra var.
Ne?
Niye var? Gözlüğü de çıkart.
Neyler nerede?
Ne?
Foton moton ileride işte.
Neyin oteli var?
Hayır ileride.